Bulsun, iyi düşün.
Çiçeklerim var, çiçekçi. Çiçek ister misiniz?
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ömer'in yolunda partimizin projeleri siz değerli misafirlerimize anlatmak için davet ettiğimiz programımıza katıldığınız için tekrar şükranlarımı size arz ederim. Çok şeref verdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Geri kalmış ve Şanlıurfa eğitimde sondan ikinci olarak yine tarihe not düşmüştür. bin yüz otuz beş sayısıyla Türkiye Türkiye'de iller arasında en çok muhtar sayısına sahip olan ilimiz, bölgemizin sorunlarına hakim olan siz değerli muhtarlarımıza büyük sorumluluklar düşmektir, düşmektedir. Ancak mevcut hükümet sisteminde muhtarlarımızın sorunlarını ve taleplerini mahallelerinde hizmet noktasında çözüm ve destek almadıkları görülmektedir.
Bizleri dinliyorsunuz. Sizin sorunlarınızı da arkadaşlarımız dinliyor. Ben dinledim, meclis kürsüsüne getirdim biliyorsunuz. Bu çalışma, çalışmalarımız devam edecek. Allah bizleri sizlere karşı utandırmasın. Siz de pazar gününüzü bıraktınız, geldiniz, ailelerinizi bıraktınız, geldiniz. Bu bir vebaldir. Allah razı olsun her birinizden. Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ediyorum bu buluşma için.
Evet, Sayın Başkanım.
Boyunca sana kalan mirası bir düşünsene.
Cumhuriyet kanunlarının eşit şartlar altında.
Kudüs'ü fethettiği halde oradaki Hristiyan ve Yahudilerin haklarını koruyan Ömer'den bahset. Onun yolunda İstanbul'u alan Fatih'le devam et. Şehirde yaşayan Hristiyan ahaliye eman verip onları teskin ettiğine şahitlik et. Beş asır daha ilerlet. Şimdi Kurtuluş Savaşı'nı kazanan Atatürk'ü izle.
Türk milletinin ve onun değerli ordusunun.
Hürriyet ve adaletin güneşi olan Cumhuriyeti ilan ediyor, adalet mülkün temeli diyor. Ömer'den vasiyetle. Bu hikayede hayal olan ilk Boğaz Köprüsü'nü hayata geçiren Demirel'e kulak ver. Binaenaleyh onun eşit hizmet anlayışını herkes sever.
Ömer'in yolu sürer. Adil düzen, müreffeh Türkiye der Erbakan. Bunun için çok çalışmak, sanayi planları ortaya koymak, zulme karşı dünyaya kafa tutmaktı milli olan.
Bu milletin derdiyle dertlenin.
Mesela Kıbrıs Harekatı'nda aynı kararlılıkta o dönem Bülent Ecevit'ti başbakan. Namuslu hayatında mütevazı mirasıyla bir lokma bile fazla yemedi devlet malından.
Savaş için değil, barış için alıyoruz diyoruz.
Unutma kardeş, Kızıl Elmayı mutlak adalette arayan Alparslan Türkeş. Ülküsü uğrunda sürgün, hapis görse de sözünden hiç dönmez.
Birlikte hayır vardır.
Ömer'in yolunda umut tükenmez. Türkiye gelişmez denirken başbakan olan Özallar bitmez. Milletin özgürlüğü ve adil toplum peşinde suikastlere de boyun eğmez. Biz de Ömer'in adaletli yolunda, Atatürk'ün izinde, milletin iyiliği ve refahı, Türkiye'nin demokrasi ve özgürlüğü için iyi çalışacağımıza söz veriyoruz.